Yakışmıyor cepheyi terk edişin. Mert dayanır, namert kaçar sevdiğim. Fazla sürmez hatanı fark edişin. Hüzün eken, hüsran biçer sevdiğim. Adet ettin aşk dersini asmayı. Hüner saydın sırra kadem basmayı. Yetti artık çok denedim susmayı. İsyan eden bayrak açar sevdiğim. Nice avcı bende silah sınadı. Geri tepti sineleri kanadı. Kırılsa da yüreğimin kanadı yine açar yine uçar sevdiğim. Bir resmimiz bile yoksa baş başa. Reva mıdır ben yanayım sen yaşa. Aşk sunacak sakin yoksa hoşa Yine bulur yine içer sevdiğim.